Taha Akyol, Karar Gazetesi. Erdoğan'ın dili. Cumhurbaşkanı ve İktidar Partisi'nin genel başkanı sıfatları Erdoğan'ın kelimeleri seçerek, kavramlara özen göstererek konuşmasını gerektirir. Elbette siyasetin abartı, polemik, heyecan, hatta hamaset yönü de vardır. Fakat bu sürekli, hele de fazla hale gelmemeli. Özellikle Lozan, Montreux, son iki asırlık tarihimiz gibi konularda objektif ve polemikten uzak bir dille konuşması gerekir. Dış politikada ise diplomasi dili devlet adamları için olmazsa olmazdır. Erdoğan iktidarının ilk döneminde dikkatliydi. Kemal Derviş'in iktisat programını uyguluyor, Avrupa Birliği standartlarına göre reformlar yapıyor, buna uygun bir dil kullanıyordu. Hatta Bahçeli'nin sert ve aşağılayıcı üslubunu eleştiriyordu. Çatışmacı dil. Erdoğan'ın hain, alçak, nankör, kanalizasyon çukurunda debeleniyorlar, edepsiz kadın gibi sözleri 2011 yılı civarında başladı. Giderek dozu arttırdı. Son olarak Gezi'den bahsederken kendi medyasında bile yer verilmeyen malum sözleri söyleyebildi ve güçlü lider imajı sarsılmasın diye düzeltmek yerine milletimizin dilini kullanıyorum diyerek savunmaya geçti. Her milletin dilinde argodan edebe ve felsefi düzeye kadar kelimeler vardır. Uygun kelime ve kavramlarla konuşmak gerekmez mi? Erdoğan, Cumhurbaşkanı sıfatının ön planda olduğu konuşmalarda bile daima gergin, sinirli, muhalefetle sert polemik halinde. Dış politikada ise diplomasi dilinde görülmeyen ey haykırışları, bunlar Haçlı İttifakı gibi sözler, Araplara sen benim muhatabım olamazsın yahut topunuz bir Türkiye etmezsiniz hitapları. Fakat ey Obama'dan sonra ey Biden nidaları gelmedi. Soykırım demesine rağmen üstelik. Arap başkentlerini ziyaret ediyor, swaplar yapıyor, İsrail'in Cumhurbaşkanını ağırlıyor, hakkında çok ağır ifadeler kullandığı Sisi ile ilişkileri düzeltme yolunda. Çünkü ağır ekonomik kriz ve Doğu Akdeniz'deki yalnızlık 7 düvelle mücadelenin yanlış olduğunu maddi olarak, somut olarak kaynakları tüketerek gösterdi. Özgüven patlaması. Kabaca 2011'e kadar izlenen rasyonel ekonomi politikaları ve Avrupa Birliği reformlarıyla sağlanan başarılar Erdoğan'da özgüven patlaması yarattı. Bu özgüven patlamasıyla önce partisinde tek karar verici hale geldi. Abdullah Gül, Ali Babacan, Mehmet Şimşek, sonra Ahmet Davutoğlu gibi isimleri siyaseten tasfiye etti. Bunu Cumhurbaşkanlığı sistemiyle ülkede tek karar verici haline gelmesi izledi. Buyurgan konuşma ve tavırlar Cumhurbaşkanı sisteminde büsbütün arttı. Hatalarının devede kulak olduğunu söylüyor. Hele de dünyada her kim bu kardeşinize saldırıyorsa aslında Türkiye'ye saldırıyor demektir demesi de kendisini nasıl gördüğünün ifadesidir.
Erdoğan Türkiye değildir. Türkiye'nin anayasal şartları belli ve süresi Cumhurbaşkanıdır. Kendisini Türkiye görmek muhalefete hain diye bakmasına yol açıyor. Diplomatik bir sorunla karşılaştığında veya dışarıdan kendisini eleştirdiği olduğunda bunu yedi düvel saldırıyor diye algılıyor, diplomasinin yerini öfkeli davranışlar alıyor. Siyaset biliminde buna hubris sendromu deniyor. Kibar demek. Uzun süre yüksek makamlarda bulunmanın, güç kudret sahibi olmanın yarattığı duygu. Bunun yanı sıra lider kültü, milletvekilleri de kendisini yedi düvele meydan okuyan lider diyerek yüceltiyor. Aşırı güç. Ekonomide bozulmanın, dış politikada yalnızlaşmanın önemli bir sebebi budur. Merkez Bankası gibi kanunen bağımsız ve yöneticileri kanunen 5 yıllığına atanan bir kurum, 2 yılda 4 başkan değişikliği, iktisat ilminde yeni olmayan tamamen kişisel nitelikli benim tezimi hay hay diye uyguladı. Yani faiz sebeptir tezi, sonuçları ortada. Vahim. Grafiklerin yukarı doğru gittiği ilk 10 yılda ihtiyatlı Erdoğan, grafiklerin aşağı doğru gittiği son 6-7 yılda yetki ve gücün zirvesinde tek karar verici Erdoğan. Bu aşırı güç Erdoğan'da hubris yaratmakla kalmadı, ağır siyasi güç kuralları, kurumları zaafa uğrattı. Halbuki ekonomide, diplomaside kuralların ve kurumların etkin olduğu yönetişim alanlarıdır. Güven yaratmanın tek yoludur. Erdoğan kendi deyişiyle devleti anonim şirket gibi yönetmek ve bunun için Cumhurbaşkanlığı sistemine girmekte aşırı güç sorununa, kendi başarısızlıklarına kendisi yol açtı. Bu yüzden sürekli gergin, dili de buna göre.